Yağışlı havalarda özellikle yol ıslak olduğu için ani hareketlerden çok çok daha fazla kaçınmanız lazım. Bunu zaten e, hani normal hava şartlarında da yapmamız gerekiyor. Ama burada ani hareketlerden daha fazla kaçınmamız gerekiyor. Aracımızı yumuşak kullanmamız gerekiyor. Yumuşak kullanım nedir? Ani hızlanma yapmamamız gerekiyor. Çünkü ani hızlanmada yerler ıslak olduğu için aracın tekerleri patinaj çekebilir ve dolayısıyla kayma gerçekleşebilir. Yine mümkün olduğunca ani frenler yapmamaya çalışmamız lazım. Bunun e, önüne geçebilmek için, ani frenlerin önüne geçebilmek için de öndeki araçla takip mesafenizi arttırın. Normalde iki saniye boşluk olması gerekir. Siz üç saniye, dört saniye boşluk bırakın. Dolayısıyla ileride, ileriyi de iyi gözlemlediğiniz zaman e, ani fren yapma ihtimalinizi en aza indirmiş olursunuz. Ve dolayısıyla arkadan e, bunlara dikkat etmeden gelen birisi varsa arkanızda, e, siz bu önlemleri aldığınızda size çarpma riskini en aza indirmiş oluyorsunuz. Farlarınızı yakın. Şu anda benim farım yanık durumda. E, çünkü güneş olmadığı için, hava tam aydınlık olmadığı için bulutlardan dolayı e, herkesin birbirini görmesi biraz daha zorlaşıyor. Dolayısıyla görüşü kolaylaştırın. Şimdi ben kısaları yaktım. Gece önümü aydınlatan farları yaktım. Şu anda benim için hiçbir faydası olmuyor ama başka araçların beni görmesi, beni fark etmesi konusunda daha avantaj sağlıyorum onlara. Onlar beni erken fark edince de ona göre e, beni dikkate alıp yavaşlamayı, hızlanmayı ona göre ayarlıyorlar. Bu da sürüş güvenliğinizi arttırır. E, havalandırmayı açmanız lazım. Havalandırmadan kasıt nedir? İlla klimayı soğuk havayı açmanız gerekmez. E, camların içeriden buğu yapmaması için şöyle ortalama yirmi yirmi iki derece ayarına getirdiğinizde manuel klimalarda da mavi renkli e, boyayla kırmızı renkli boya vardır. Sıcak soğuk ayar düğmesinin üzerinde. Tam böyle kırmızının başladığı, mavinin bittiği yere doğru getirdiğinizde ortalama oda sıcaklığını elde etmiş oluyorsunuz. O sıcaklıkta fanın ayarını da ikinci kademe, üçüncü kademe ihtiyaca göre açtığınız zaman dışarıdan sürekli e, kuru bir hava çektiğinizde içerideki nem de azalacak ve nem oluşmasını engellemiş olacaksınız. Dolayısıyla camların içeriden buğu yapmasını engellemiş olacaksınız. Eğer arka camınız, bagaj camınız, e, buğu yaparsa onu gidermek için zaten bir düğmemiz var. Arka camın rezistans düğmesi. Onu açabilirsiniz. Aynalarınızda eğer elektrikli ayna opsiyonu varsa, e, elektrikli ayna ayarını açabilirsiniz. Aynalarınız ısındığı zaman yağmur yağmaya devam etse bile, e, aynalarınız kuru kalır ve aynaya baktığınızda daha net bir görüş elde etmiş olursunuz.
Bu detaylara dikkat ettiğiniz zaman, sileceklerinizi de uygun hıza getirdiğiniz zaman daha güvenli, daha e, temkinli kullandığınızda e, kazadan uzak, daha güvenli sürüş elde etmiş oluyoruz. Tabi sadece bunları yapmanız yeterli değil. Aracınızın da bu koşullara hazırlıklı olması gerekiyor. E, klima bakımı yaptırmanız gerekiyor. Klima, kalorifer, e, polen filtresinin kirli veya eski olmaması gerekiyor. O havayı geçirebilmesi gerekiyor. Dolayısıyla aracınızın bakımını yaptırın. Silecek lastikleri iyi silmiyorsa onları değiştirin. Farlarınız yanıyor mu yanmıyor mu? Arada sırada bunların kontrolünü yapın. Veya farlarınız sürekli araba kirli durduğu zaman uzun aralıklarla yıkatıyorsanız, ki bunu tavsiye etmem, E, aracınızın farlarının üstünde çamur biriktiği zaman farlarınızı açtığınız zaman bile e, görüşünüz yine e, olumsuz etkilenir. Dolayısıyla aracınızın farlarının yanması, e, camının temiz olması önemlidir. Görüş için, başkalarının sizi fark edebilmesi için bunlar önemli. Aracınızın lastiklerinin e, diş derinliğinin yeterli olması gerekiyor. bir nokta beş milimin altında olmaması gerekiyor. Bu zaten yasal zorunluluk. Eğer böyle bir lastiğiniz varsa bir nokta beş milimetrenin altında, e, o lastikle yola çıkmanız zaten yanlış. Lastiklerinizin diş derinliğini, hava basıncını kontrol edin. Eğer herhangi bir lastiğinizden, dört lastiğinizden birisinin havası diğerlerine göre çok fazlaysa veya çok düşükse bu da sizin yol tutuşunuzu olumsuz etkileyebilir. Bunlara da dikkat etmeniz gerekir. Ve bu havalarda sollama yaparken özellikle tır, kamyon gibi araçların çok fazla tekeri olduğu için, diyelim ki önünüzde bir tır var, onu sollayacaksınız. Silecek hızınızı bir kademe arttırın. Çünkü sollama esnasında onun yanından geçerken o kamyonun veya tırın çok lastiği olması nedeniyle yerdeki suyu daha fazla havaya, e, kaldırması söz konusu oluyor. Bir toz bulutu gibi önünüzü görmekte daha da zorlanırsınız o araçların yanından geçerken. Sollama yaparken silecek hızınızı bir kademe daha hızlandırabilirsiniz. Bu da önünüzü iyi görmenizi sağlar. En önemlisi, böyle havalarda yollarda su birikintisi olursa eğer ve siz bu su birikintisine hızlı girerseniz lastiklerinizin su tahliye kanalları o biriken suyu birden tahliye etmekte zorlanır ve üstesinden gelemediği için, e, aracınız kaymaya başlar, yolu tutmamaya başlar. Yani yolla araç tekerleriniz arasında bir su tabakası oluşuyor ve aracınız asfalttan tamamen kesiliyor. O suyun üstünde yüzer gibi birden gitmeye başlıyor. Ve siz çok hızlı giderseniz bunun üstesinden gelemezsiniz. Lastikleriniz ne kadar iyi olursa olsun, koşullara uygun olursa olsun. Ee, bunu öngörerek sırf yağışlı havalarda yol boş olsa bile, önünüz boş olsa bile çok fazla hız yapmayın. Ee, su birikintilerini erken gözlemleyerek öyle bir durum varsa hızınızı daha da düşürün. Ve beklenmedik bir şekilde bunlarla karşılaşmamak için de çok hızlı gitmeyin. Çünkü su birikintisine hızlı girdiğiniz zaman e, en iyi aracınız da, yani aracınız kaliteli olsa bile, lastiğiniz iyi olsa bile bunların üstesinden gelemeyebilir ve aracınız birden üç yüz altmış derece dönmeye başlayabilir. Hızlı giderken bunun başınıza geldiğini düşünsenize, ne kadar tehlikeli bir durum. Yani bariyerden bariyere çarpa çarpa hızınız bitene kadar, e, kaza gerçekleşir ve sağa sola çarpa çarpa anca durursunuz. Bu çok tehlikeli bir şey. Onun için su birikintilerinin, e, üstesinden gelmek için yavaş gitmeye özen gösterin.